Temel Bey, Temel Bey.
Buyurun, buyurun.
İyi, iyi günler. Kusura bakmayın, sizi de yolunuzdan ettim.
Estağfurullah, buyurun.
Kanal 7'deki programınızı ailece zevkle izliyoruz.
Teşekkür ediyorum ama ben hava durumunu sunuyorum. Siz ailece beni nasıl izliyorsunuz?
Esasen konu bu değil Temel Bey. Konu şu. Siz hava durumunda ne söylerseniz hepsi de doğru çıkıyor.
Teşekkür ederim.
Sizden çok küçük bir ricam olacak.
Ne demek? Yapabileceğimiz bir şeyse yaparım.
Basit bir şey bu efendim.
Buyurun.
Bakın, önümüzdeki birkaç gün havanın iyi olacağını, yağmurun yağmayacağını söyler misiniz?
Peki ama niye?
Bakın Temel Bey, karımın bana hediye ettiği şemsiyeyi kaybettim. Eğer yağmur yağarsa şemsiyeyi kaybettim ortaya çıkacak. Karım beni mahveder, öldürür. Bana bir iki gün mühlet verirseniz ben de şemsiyeyi bulurum. Ne olur bir iki gün havanın güneşli olacağını söyleyin. Allah'ını seversen yemin verdim, ne olur yalvarıyorum.
Ne diyor?
Efendim, kadın kulağıyla erkek kulağı arasındaki fark. İzleyelim.
Selamun aleyküm doktor bey.
Aleyküm selam İdris. Hayırdır?
Hani bundan 2 ay önce ameliyatla bana kulak takmıştınız ya.
He, kulağında bir rahatsızlık mı var?
Ben kulağı değiştirmek istiyorum.
Niye ki?
Bana kadın kulağı taktınız.
He, kadın kulağı taktık. Ama sen bunu nereden anladın?
Bütün konuşulanları duyuyorum ama hiçbir şey anlamıyorum da.
Nasıl?
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Ya Emice, ha bu fakire bir şey de versen diyorum he.
Ne istersin?
Ya ne bileyim işte ya, hiç olmasa bir çift eskimiş ayakkabı versen bana he.
Senin ayağındakiler eski ayakkabıdır. Hala da eski ayakkabı isteme utanmıyor musun? Aç gözlü dilenci.
Nasıl?
Buyur uşağım.
Teyze Allah rızası için ha bu fakire bir sadaka versen.
Ne istiyorsun sen?
Ya ne bileyim ya, sen bu eve ne yiysen bana da ondan ver işte.
Sen ondan istiyorsun. Ha, dur. Al sana.
Uy, uy, ula bu nedir?
Ben haberi tokattan başka bir şey mi yerim sanki?
Ne dersin?